Selamünaleyküm arkadaşlarım, nasılsınız? Bugün sizlerle Hamza ve Zümra'nın hikayesini öğreneceğiz. Evet, evet çocuklar, Hamza ve Zümra büyük bir yolculuğa çıkıyorlar. Bir hazine buluyorlar ve hazineyi aramaya başlıyorlar. Gelin bu hazine yolculuğunda onlara eşlik edelim. İster misiniz? Hadi o zaman.
Abla, nereye gidiyoruz? Hiç söylemedin.
Hamzacığım, babaanneme gidiyoruz dedim ya. Hiç dinlemiyorsun ama sen beni. Hadi beni meşgul etme, arabayı kullanayım. Hemen babaanneme gidelim. Hadi Hamza, inelim.
Tamam abla, iniyorum. Çok uzun bir yolculuktu. Ama babaannemi de çok özledim. Babaanne! Babaanne! Dindan don. Bir daha zıplayayım. Ah, kaç kere dedim babaanne şuraya bir tümsek koy. Bizim boyumuz kısa, uzanamıyoruz. Zıplayacağım. Bir, iki, üç, dün. Bir, iki, üç, din. Çok yoruldum. Hemen ablamı çağırayım. Abla gelir misin? Babaannemin zilini çalıyorum ama kimse açmıyor.
Dindan don. Ama babaannem yok. Neyse ki anahtar var bende. Hamza yardım et bana, kolum sıkıştı. Hamza.
Ah abla, ben sizde hiçbir şey yapamıyorsun. Kolun nasıl sıkıştı acaba oraya? <laughs> Aha, nasıl da komik duruyorsun. Yardım etmesem mi acaba sana? Neyse neyse, yardım edeyim.
Teşekkür ederim Hamza. Hadi gel babaannemin evine girelim. Eminim birazdan gelir.
Selamun aleyküm.
Ben de geldim. Oturayım şöyle. Hamza, karnın aç mı? İstersen dolaptan sana bir şeyler çıkartabilirim.
Gerek yok abla, ben alırım. Bir sürü yemek var burada. İnanmıyorum, çok güzel. Ama neyse, ben babaannemin yatak odasına gideyim. Belki de babaannem uyuyordur. Abla, inanmıyorum. Abla nasıl da uyursun hemen? Tabii, bugün arabayı o kullandı, yoruldu. Acilen ehliyet almam lazım. Hemen babaannemin oraya tırmanayım. Babaannem burayı nasıl çıkıyor sürekli?
Babaannem burada yok. Aa, burada ne var? İnanmıyorum. Burada farklı bir kağıt görüyorum. Evet, gerçekten bir kağıt var. Abla, hadi uyan. Bak, değişik bir kağıt buldum babaannemin evinde. Evet, bu sanki, sanki bir haritaya benziyor.
Harita mı? Hamza, eğer ben kalkayım diye öyle diyorsan çok üzülürüm.
Hayır abla, koş koş iniyorum.
Evet Hamza, neredeymiş bu harita göster bakalım.
Abla bak burada.
Aa, gerçekten bir haritaymış. Acaba bu ne haritası?
Sümeyye abla, bir tane harita bulduk. Ama ne haritası olduğunu bilmiyorum.
Verin bir bakayım. Hmm. Çocuklar, galiba siz çok önemli bir hazine buldunuz. Bu işaretleri takip ederek çok değerli, çok önemli bir şeye ulaşacaksınız. Hmm. Ne yapmak istiyorsunuz? Hazine avına çıkalım mı?
Evet, evet. Hazine avı, hazine avı, sabırsızlanıyorum. Hadi Hamza, hemen eşyalarımızı toplayalım, hazine avına çıkalım.
Abla, hadi acele et. Arabayı sen sür. Yolu ben sana göstereceğim.
Hamza, söylediğinde yani sanki araba kullanmayı biliyorsun. Tabii ki de ben kullanacağım.
Abla çok heyecanlıyım. Hadi. İlk önce dümdüz gitmemiz gerekiyor.
Tamam tamam, İlk önce bir emniyet kemerini tak bence.
Çocuklar, çok dikkatli olmalısınız. Hazine avı bazen yorucu, bazen de tehlikeli olabilir. Tamam mı? Dikkat edin ve hedefinizden asla ayrılmayın. Güzel bir şekilde hazineyi bulabilmeniz için size çok dua edeceğim. Hadi çocuklar, Allah'a emanet olun.
Abla, buradaki çocuklar ne yapıyor? Gidip bakalım mı? Lütfen.
Hamzacığım, hazineyi bulmamız gerekiyor. Ama neyse, ben de çok merak ettim. Hadi gel, hemen inip bakalım.
Selamünaleyküm çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada?
Aa, bizler burada bir gösteri izliyoruz. Siz de katılmak ister misiniz? Ya aslında biraz acelemiz var ama gösteriyi çok merak ettim. Hamza, birazcık izleyelim mi?
Tamam abla, olur. Ben de merak ettim.
Hamza, çok geç kalmadık mı? Akşam olmadan hazineyi bulmamız gerekiyor.
Ah evet abla ya. Biraz, biraz gösteriye daldık. Hızlıca arabaya binelim ve gidelim. Abla, nereden gidecektik?
Hmm, bilmiyorum ama gel şu çocukların yanındaki yoldan gidelim.
Abla, biz nereye geldik?
Bir kum parkına geldik. Akşama daha çok var. Hazineyi daha sonra ararız olur mu? Hadi gel birazcık kumlarla oynayalım lütfen.
Tamam abla, zaten o kaplumbağayı görmek istiyorum. İndim bile. <laughs>
Çıktım çıktım. Hamza, Hamza in oradan kayacağım bak yoksa üstüne düşerim.
Abla, kumlarla oynuyorum. Hiç rahat bırakmıyorsun. Tamam abla, çekildim. Hadi kayabilirsin.
Teşekkür ederim Hamza. Hemen geliyorum. Çok güzel.
Abla, çok komik oldun ama saçın her yerin battı. Eve gidince mutlaka yıkanman gerekecek. Abla, bayağı oldu. Biz hala hazineyi bulamadık. Yine oyuna daldık. Hadi abla, hemen gidelim.
Ama burası çıkmaz sokak. E nereden ilerleyeceğiz? İnanmıyorum. Yolumuzu kaybettik.
Evet çocuklar, yolunuzu mu kaybettiniz?
Yanlış yola gittiniz. Gösteriyi izleyen çocukların sokağından değil, diğer sokaktan dönmeliydiniz. Evet, biraz engellere takılmış olabilirsiniz. Ama vazgeçmeyin. Hala haritayı bulmak için geç değil.
Çocuklar gitmeyin. Daha benle oynamadınız.
Hayır. Bizim hazineyi bulmamız gerekiyor. Daha fazla oyalanamayız.
Çocuklar, yeni bir gösteri başladı. Katılmak ister misiniz? Hayır. Bizim acilen hazineyi bulmamız gerekiyor. Daha fazla oyalanamayız. Çok zor çıkıyor. Hamza sıkı tutun. Bu dağ yolu çok zormuş.
Abla, abla işte burası.
Hani bakayım?
Diyor ki ağacın altındaki yeri eşeleyin ve orada hazineyi bulun.
Bir bakayım. Aa, evet. Gerçekten de burası olabilir.
O zaman ben kürekleri alıp hemen geliyorum. Hazine burada kalsın. Geldim abla, geldim. Ah, inmişsin sen de. Hadi hemen burayı kazalım.
Çocuklar koşun koşun, bir şey buldum. Aa, orada gerçekten bir şey var. Abla.
Beş, yedi, bir. Aa, hazine beklerken yine bir şifre çıktı. Hmm. Abla, sence bu ne?
Evet çocuklar, Hamza ve Zümra bu bölümde hazineye ulaşamadılar. Ama bir dahaki bölümde ulaşacakları hazineye ait bir şifre buldular. Bu şifre beş yüz yetmiş bir. Evet çocuklar, acaba bu beş yüz yetmiş bir sayısı bize neyi ifade ediyor? Biliyor musunuz? Instagram hesabımdaki paylaşımın altına mutlaka biliyorsanız yorum olarak yazın. Evet, hadi bakalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun çocuklar. Bir dahaki bölümde acaba neler olacak? Sabırsızlıkla bekliyorum.